Masalcı annelerden uykulu masallar.
Kahraman Köpek Kuki. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir zamanlar küçük kasabaların birinde bir hayvan barınağı varmış. Kimsesi olmayan köpekler bu barınakta yaşarmış. İyi kalpli insanlar köpekleri sık sık ziyarete gelirmiş. Onlara mama getirir, bazen de onları gezmeye çıkarırlarmış. Köpekler böyle günlerde çok ama çok mutlu olurlarmış. Bazen de iyi kalpli insanlar barınaktan ayrılırken bir köpeği sahiplenirmiş. Sahiplenmek ne mi demekmiş? Barınaktan ayrılıp ömrünün sonuna kadar sıcacık bir evde mutlu bir aileye kavuşmak. İşte barınaktaki köpekler için bundan daha büyük bir mutluluk yokmuş. Bir aileye sahip olmak barınakta yaşayan köpekler için çok büyük bir şansmış. Hepsi günün birinde barınaktan böyle ayrılmayı bekliyormuş. Günlerden bir gün yine sıradan bir günmüş. Hava çok güzelmiş. Barınaktaki bakıcıları gittikten sonra Herkül, Dozer ve Kurt adındaki büyük köpekler aralarında sohbet etmeye başlamış. Bir de barınakta yaşayan kahverengi tüylü ufacık tefecik yavru bir fino köpeği varmış. Barınak görevlisi ona Kurabiye adını vermiş. Çünkü Kurabiye adı gibi çok tatlı bir köpekmiş. Herkül, Dozer ve Kurt sohbet ederken Kurabiye onları dinliyormuş. "Bugün hava çok güzel olacak arkadaşlar. Mutlaka barınağa birileri gelir," demiş Dozer. "Haklısın dostum. Bugün üçümüz de birileri tarafından sahipleneceğiz. İçimde böyle güzel bir his var," demiş Herkül. "Bizim gibi güçlü köpekleri kim istemez ki? Bizi uzaktan gören bile koruduğumuz eve girmeye cesaret edemez," demiş Kurt. Onları dinleyen Kurabiye dönüp bir de kendine bakmış. Küçücük elleri ve ayakları varmış. Hmm, ben onlar gibi büyük değilim. Beni kim ister ki?" diye geçirmiş içinden. Bir köşeye çekilip kıvrılmış. Kıvrıldığı yerde de uyuyakalmış. Aradan biraz zaman geçmiş. Kurabiye bakıcısının adını söylemesiyle birden uyanmış. "Kurabiye onun adı beyefendi. Adını ben verdim. Aynı bir kurabiye gibi ne kadar da tatlı değil mi?" Bir adam ve yanında küçük bir erkek çocuğu gülümseyerek ona bakıyormuş. Kurabiye ne olduğunu anlayamamış. Küçük çocuk gülümseyerek ona elini uzatmış. "Merhaba kurabiye, benim adım da Ahmet. Bak, sana mama getirdim." Kurabiye patisini Ahmet'e uzatmış. Ahmet ve Kurabiye tokalaşarak tanışmışlar. Bu tanışmadan sonra Kurabiye kuyruğunu sevinçle sallamış. Ahmet'in ona getirdiği mamayı afiyetle yemiş. Sonra da birlikte top oynamışlar. Ziyaret vakti sona erince Kurabiye çok üzülmüş. Ahmet'in gitmesini hiç istemiyormuş. Ahmet de Kurabiye'yi çok sevmiş.
Tüm köpekler onların içlerinden birini sahipleneceğini anlamış. Hepsi kuyruklarını sallıyor, havlayarak kendilerini göstermeye çalışıyormuş. Barınak görevlisi Ahmet'in babasına haydut, dozer ve kurtu göstermiş. Bu köpekler evinizin güvenliği için çok iyi bir seçim olur. Onlar tam bir kahraman. İsimlerini de ben koydum. Şuradaki haydut, yanındaki dozer, şu diğeri de kurt. Ne kadar güçlü ve güzeller değil mi? Evet beyefendi, köpeklerin hepsi çok güzel. Oğlumun az önce oynadığı köpekle aralarında bir dostluk oluştu. Sanırım yeni aile üyemiz o olacak. Sahi adı neydi bu tatlı yavrunun? Kurabiye. Çok tatlı, sevimli ve dost canlısıdır Kurabiye. Kurabiye konuşulanları duyunca biraz üzülmüş. Onu üzen şey kahraman bir köpek değil de tatlı bir yavru köpek olarak tanıtılmak olmuş. Ahmet kurabiyeyi tekrar kucağına almış. Ne oldu? Yoksa sevinmedin mi? Bundan sonra sen de bizim ailemizin bir üyesisin Kurabiye. Ama eğer izin verirsen ben sana Kuki demek istiyorum. Daha kısa ve sevimli bir isim olur mu? Kurabiye bir kez havlayıp kuyruğunu sallamış. Kuki ismini o da çok sevmiş. Birlikte arabalarına binip eve gelmişler. Bu ev tek katlı, bahçeli ve çok güzel bir evmiş. Kuki sevinçle Ahmet'in kucağından atlayıp bahçedeki kırlara kendini bırakmış. Yerlerde yuvarlanıp eğlenmiş. Ahmet ve babası Cookie'nin neşesini izlerken çok mutluymuş. Aradan günler geçmiş. Kuki yeni ailesi tarafından çok seviliyormuş. Bir de arkadaşı olmuş. Yan evin köpeği Lulu. Lulu, Kuki ile aynı cinsten beyaz tüylü bir köpekmiş. Bazen Lulu ile buluşup bahçede oyunlar oynuyorlarmış. Ancak Kuki hala biraz mutsuzmuş. Özellikle gece olduğunda bahçede nöbet tutmak isteyen Kuki yabancı kişilere havlıyormuş. Onlarsa korkmak yerine "Aa, sen ne tatlı köpeksin" diye onu sevmeye kalkıyorlarmış. Kuki asla kahraman bir köpek olamayacağını düşünüp üzülüyormuş. Yine günlerden bir gün akşam olmuş. Kuki kendisine yapılan kulübede uzanırken Ahmet'le babası evden çıkmış. Ahmet Cookie'nin yanına gelip bu akşam dışarıda yemek yiyeceklerini söylemiş. Sonra da "Evimize iyi bak Kuki" diyerek gitmiş. Onlar evden uzaklaşırken Kuki büyük bir kararlılıkla nöbet tutmaya başlamış. Bu gece onun için önemli bir fırsatmış. Güçlü bir köpek olduğunu herkese göstermek istiyormuş. Önce evin etrafını güzelce dolaşmış. Etrafta hiç kimse yokmuş. Gözünü bir dakika bile bahçe kapısından ayırmamış. Sonra bir anda kapının dışarıdan zorlandığını fark etmiş. Bunun yabancı biri olduğunu düşünmüş. Kalbi hızla atmaya başlamış. Ne yapıp edip evini korumalıymış. Bütün gücüyle havlamaya başlamış. Hav, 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 hav. Kapı yavaşça açılmış. İçeriye girense bir yabancı değil, yakın arkadaşı Lulu'ymuş. Kuki rahat bir nefes almış. "Oo, Sen miydin Lulu? Ben de yabancı biri sandım. Meğerse Lulu, Cookie'nin yalnız olduğunu görüp ona eşlik etmeye gelmiş. Merhaba Cookie, pencereden bakınca bu akşam yalnız olduğunu gördüm. Birlikte oynarız, ne dersin? Hoş geldin Lulu. Olur tabii. Önce sana biraz mama ikram edeyim. O akşam Lulu ve Cookie yemeklerini yemişler. Bahçede oyun oynamışlar. Cookie en küçük bir ses duyduğunda oyunu bırakıp bahçeyi dolaşıyormuş. Lulu onun üzgün ve endişeli olduğunu fark etmiş. Neden böyle üzgünsün Cookie? Yoksa oyundan mı sıkıldın? Hayır, sıkılmadım. Ben tatlı bir köpek olmak istemiyorum Lulu. Bu çevredeki evlerin köpekleri kocaman ve çok güçlü. Aynı barınaktaki arkadaşlarım Herkül, Dozer ve Kurt gibi. Bir de bize bak. Ne varmış bizde? Bence çok güzeliz ve çok da sevimliyiz. Çocuklar bize bayılıyor. Herkes bizi çok seviyor. Hmm, seni bilmem Lulu ama ben sevimli değil güçlü olduğum için sevilmek istiyorum. Ama hiç kimse benden korkmuyor ki. Bu evi korumak, aileme faydalı olmak istiyorum. Tam bu sırada Lulu'nun burnuna tuhaf bir koku gelmiş. Bu bir tür yanık kokusuymuş. Cookie, sanki bir yanık kokusu geliyor burnuma. Kokuyu Cookie de fark etmiş. Hemen etrafı kontrol etmiş. Evin içinden parlak bir ışık geliyormuş. Kollarını mutfağın penceresine dayamış ve içeriye bakmış. Bir de ne görsün? Mutfak masasının üzerindeki gaz lambası yere düşmüş. Yerdeki halı tutuşmuş. Cookie bir şeyler yapmak için içeri doğru koşarken Lulu onu uzaktan izliyormuş. Lulu, sen uzak dur, sakın gelme. Mutfak halısı tutuşmuş. Hemen onu söndürmem lazım, demiş. Tamam Cookie ama lütfen dikkatli ol, diye bağırmış Lulu. Cookie kapıya koşmuş ama kapı kilitliymiş. Ufak bir köpek olduğu için havalandırma penceresinden içeriye girebilirmiş. Aklına o gelmiş. Havalandırma penceresi her zamanki gibi açıkmış. Cookie oradan içeri atlamış. Bir yandan da ne yapacağını düşünüyormuş. Bir gün Ahmet'le televizyonda izlediği bir haber aklına gelmiş. Televizyondan öğrendiklerini yapmaya karar vermiş. Hemen banyodan büyük bir havlu alıp onu musluğun altına tutmuş. Havlu iyice ıslanmış. Ağzında taşıdığı ıslak havluyla mutfağa koşmuş. Mutfak halısı az da olsa yanmaya devam ediyormuş. Cookie ağzındaki ıslak havluyu ateşin üzerine atmış. Havasız kalan ateş böylece hemen sönmüş. Cookie rahat bir nefes almış. Bütün kapı ve pencereleri açmış. Böylece evi havalandırmış. İçindeki korku ve telaş yerini mutluluğa bırakmış. Tam o sırada içeri Ahmet ve babası girmiş. Ahmet'in babası yerdeki gaz lambasını görünce olanları anlamış. Olamaz! Gaz lambası yere düşmüş. Onu söndürmeyi unutmuşum. Halı da yanmış. Cookie de ıslak havluyu ateşin üzerine atmış. İyi ama sen nasıl içeri girdin Cookie?
Diye sormuş şaşkınlıkla. Kuki havlayarak havalandırma penceresini göstermiş. Ahmet Kuki'yi kucağına alıp ona sıkıca sarılmış. Benim canım Kuki'm, iyi ki sana bir şey olmadı. Peki ama sen bütün bunları nasıl başardın? Kuki bu sefer de havlayarak televizyonu göstermiş. Ahmet birlikte seyrettikleri haberleri hatırlamış. Seninle izlemiştik, evet. Sen çok akıllı bir köpeksin Kuki. Seninle gurur duyuyorum. Kuki sevinçle kuyruğunu sallıyormuş. Ahmet'in babası da Kuki'ye teşekkür etmek için onu patilerinden tutmuş. Kuki aynı zamanda bir kahraman. Eğer bunları yapmasaydı evimiz zarar görebilirdi. Sen çok büyük bir iş başardın Kuki. Ertesi sabah Kuki mutlulukla uyanmış. Kendini gerçek bir kahraman gibi hissediyormuş. Her sabah olduğu gibi Ahmet'i uyandırmak için tam kulübesinden çıkacakken bir şey fark etmiş. Artık yeni bir kulübesi daha varmış. Üzerine bir de yıldız sembolü çizilmiş. Kuki çok ama çok sevinmiş. Meğerse Kuki uyurken Ahmet ve babası ona yeni bir kulübe yapmışlar. Kuki anlamış ki herkesin dış görünüşü farklı olabilirmiş. Küçük olmak kahraman olmaya asla engel değilmiş. O, aklı ve kendine güveni sayesinde tüm bunları başarmış. O günden sonra da gerçek gücün bunlar olduğunu öğrenmiş ve hiç unutmamış. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç koca elma düşmüş. Biri bu masalı yazanın, biri anlatanın, diğeri de dinleyenlerin başına. Kahraman Köpek Kuki. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir zamanlar küçük kasabaların birinde bir hayvan barınağı varmış. Kimsesi olmayan köpekler bu barınakta yaşarmış. İyi kalpli insanlar köpekleri sık sık ziyarete gelirmiş. Onlara mama getirir, bazen de onları gezmeye çıkarırlarmış. Köpekler böyle günlerde çok ama çok mutlu olurlarmış. Bazen de iyi kalpli insanlar barınaktan ayrılırken bir köpeği sahiplenirmiş. Sahiplenmek ne mi demekmiş? Barınaktan ayrılıp ömrünün sonuna kadar sıcacık bir evde mutlu bir aileye kavuşmak. İşte barınaktaki köpekler için bundan daha büyük bir mutluluk yokmuş. Bir aileye sahip olmak barınakta yaşayan köpekler için çok büyük bir şansmış. Hepsi günün birinde barınaktan böyle ayrılmayı bekliyormuş.
Günlerden bir gün yine sıradan bir günmüş. Hava çok güzelmiş. Barınaktaki bakıcıları gittikten sonra Herkül, Dozer ve Kurt adındaki büyük köpekler aralarında sohbet etmeye başlamış. Bir de barınakta yaşayan kahverengi tüylü ufacık tefecik yavru bir fino köpeği varmış. Barınak görevlisi ona Kurabiye adını vermiş. Çünkü Kurabiye adı gibi çok tatlı bir köpekmiş. Herkül, Dozer ve Kurt sohbet ederken Kurabiye onları dinliyormuş. "Bugün hava çok güzel olacak arkadaşlar. Mutlaka barınağa birileri gelir," demiş Dozer. "Haklısın dostum. Bugün üçümüz de birileri tarafından sahipleneceğiz. İçimde böyle güzel bir his var," demiş Herkül. "Bizim gibi güçlü köpekleri kim istemez ki? Bizi uzaktan gören bile koruduğumuz eve girmeye cesaret edemez," demiş Kurt. Onları dinleyen Kurabiye dönüp bir de kendine bakmış. Küçücük elleri ve ayakları varmış. Hmm, ben onlar gibi büyük değilim. Beni kim ister ki?" diye geçirmiş içinden. Bir köşeye çekilip kıvrılmış. Kıvrıldığı yerde de uyuyakalmış. Aradan biraz zaman geçmiş. Kurabiye bakıcısının adını söylemesiyle birden uyanmış. "Kurabiye onun adı beyefendi. Adını ben verdim. Aynı bir kurabiye gibi ne kadar da tatlı değil mi?" Bir adam ve yanında küçük bir erkek çocuğu gülümseyerek ona bakıyormuş. Kurabiye ne olduğunu anlayamamış. Küçük çocuk gülümseyerek ona elini uzatmış. "Merhaba kurabiye, benim adım da Ahmet. Bak, sana mama getirdim." Kurabiye patisini Ahmet'e uzatmış. Ahmet ve Kurabiye tokalaşarak tanışmışlar. Bu tanışmadan sonra Kurabiye kuyruğunu sevinçle sallamış. Ahmet'in ona getirdiği mamayı afiyetle yemiş. Sonra da birlikte top oynamışlar. Ziyaret vakti sona erince Kurabiye çok üzülmüş. Ahmet'in gitmesini hiç istemiyormuş. Ahmet de Kurabiye'yi çok sevmiş. Tüm köpekler onların içlerinden birini sahipleneceğini anlamış. Hepsi kuyruklarını sallıyor, havlayarak kendilerini göstermeye çalışıyormuş. Barınak görevlisi Ahmet'in babasına haydut, dozer ve kurtu göstermiş. "Bu köpekler evinizin güvenliği için çok iyi bir seçim olur. Onlar tam bir kahraman. İsimlerini de ben koydum. Şuradaki haydut, yanındaki dozer, şu diğeri de kurt. Ne kadar güçlü ve güzeller değil mi?" "Evet beyefendi, köpeklerin hepsi çok güzel. Oğlumun az önce oynadığı köpekle aralarında bir dostluk oluştu. Sanırım yeni aile üyemiz o olacak. Sahi adı neydi bu tatlı yavrunun?" "Kurabiye. Çok tatlı, sevimli ve dost canlısıdır Kurabiye." Kurabiye konuşulanları duyunca biraz üzülmüş. Onu üzen şey kahraman bir köpek değil de tatlı bir yavru köpek olarak tanıtılmak olmuş. Ahmet kurabiyeyi tekrar kucağına almış.
Ne oldu? Yoksa sevinmedin mi? Bundan sonra sen de bizim ailemizin bir üyesisin Kurabiye. Ama eğer izin verirsen ben sana Kuki demek istiyorum. Daha kısa ve sevimli bir isim olur mu? Kurabiye bir kez havlayıp kuyruğunu sallamış. Kuki ismini o da çok sevmiş. Birlikte arabalarına binip eve gelmişler. Bu ev tek katlı, bahçeli ve çok güzel bir evmiş. Kuki sevinçle Ahmet'in kucağından atlayıp bahçedeki kırlara kendini bırakmış. Yerlerde yuvarlanıp eğlenmiş. Ahmet ve babası Kuki'nin neşesini izlerken çok mutluymuş. Aradan günler geçmiş. Kuki yeni ailesi tarafından çok seviliyormuş. Bir de arkadaşı olmuş. Yan evin köpeği Lulu. Lulu, Kuki ile aynı cinsten beyaz tüylü bir köpekmiş. Bazen Lulu ile buluşup bahçede oyunlar oynuyorlarmış. Ancak Kuki hala biraz mutsuzmuş. Özellikle gece olduğunda bahçede nöbet tutmak isteyen Kuki yabancı kişilere havlıyormuş. Onlarsa korkmak yerine "Aa, sen ne tatlı köpeksin" diye onu sevmeye kalkıyorlarmış. Kuki asla kahraman bir köpek olamayacağını düşünüp üzülüyormuş. Yine günlerden bir gün akşam olmuş. Kuki kendisine yapılan kulübede uzanırken Ahmet'le babası evden çıkmış. Ahmet Kuki'nin yanına gelip bu akşam dışarıda yemek yiyeceklerini söylemiş. Sonra da "Evimize iyi bak Kuki" diyerek gitmiş. Onlar evden uzaklaşırken Kuki büyük bir kararlılıkla nöbet tutmaya başlamış. Bu gece onun için önemli bir fırsatmış. Güçlü bir köpek olduğunu herkese göstermek istiyormuş. Önce evin etrafını güzelce dolaşmış. Etrafta hiç kimse yokmuş. Gözünü bir dakika bile bahçe kapısından ayırmamış. Sonra bir anda kapının dışarıdan zorlandığını fark etmiş. Bunun yabancı biri olduğunu düşünmüş. Kalbi hızla atmaya başlamış. Ne yapıp edip evini korumalıymış. Bütün gücüyle havlamaya başlamış. Hav, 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 hav! Kapı yavaşça açılmış. İçeriye girense bir yabancı değil, yakın arkadaşı Lulu'ymuş. Kuki rahat bir nefes almış. "Oo, sen miydin Lulu? Ben de yabancı biri sandım." Meğerse Lulu, Cookie'nin yalnız olduğunu görüp ona eşlik etmeye gelmiş. "Merhaba Kuki, pencereden bakınca bu akşam yalnız olduğunu gördüm. Birlikte oynarız, ne dersin?" "Hoş geldin Lulu. Olur tabii. Önce sana biraz mama ikram edeyim." O akşam Lulu ve Kuki yemeklerini yemişler. Bahçede oyun oynamışlar. Kuki en küçük bir ses duyduğunda oyunu bırakıp bahçeyi dolaşıyormuş. Lulu onun üzgün ve endişeli olduğunu fark etmiş. "Neden böyle üzgünsün Kuki? Yoksa oyundan mı sıkıldın?"
Hayır, sıkılmadım. Ben tatlı bir köpek olmak istemiyorum Lulu. Bu çevredeki evlerin köpekleri kocaman ve çok güçlü. Aynı barınaktaki arkadaşlarım Herkül, Dozer ve Kurt gibi. Bir de bize bak. Ne varmış bizde? Bence çok güzeliz ve çok da sevimliyiz. Çocuklar bize bayılıyor. Herkes bizi çok seviyor. Hmm, seni bilmem Lulu ama ben sevimli değil güçlü olduğum için sevilmek istiyorum. Ama hiç kimse benden korkmuyor ki. Bu evi korumak, aileme faydalı olmak istiyorum. Tam bu sırada Lulu'nun burnuna tuhaf bir koku gelmiş. Bu bir tür yanık kokusuymuş. Kuki, sanki bir yanık kokusu geliyor burnuma. Kokuyu Kuki de fark etmiş. Hemen etrafı kontrol etmiş. Evin içinden parlak bir ışık geliyormuş. Kollarını mutfağın penceresine dayamış ve içeriye bakmış. Bir de ne görsün? Mutfak masasının üzerindeki gaz lambası yere düşmüş. Yerdeki halı tutuşmuş. Kuki bir şeyler yapmak için içeri doğru koşarken Lulu onu uzaktan izliyormuş. Lulu, sen uzak dur, sakın gelme. Mutfak halısı tutuşmuş. Hemen onu söndürmem lazım, demiş. Tamam Kuki ama lütfen dikkatli ol, diye bağırmış Lulu. Kuki kapıya koşmuş ama kapı kilitliymiş. Ufak bir köpek olduğu için havalandırma penceresinden içeriye girebilirmiş. Aklına o gelmiş. Havalandırma penceresi her zamanki gibi açıkmış. Kuki oradan içeri atlamış. Bir yandan da ne yapacağını düşünüyormuş. Bir gün Ahmet'le televizyonda izlediği bir haber aklına gelmiş. Televizyondan öğrendiklerini yapmaya karar vermiş. Hemen banyodan büyük bir havlu alıp onu musluğun altına tutmuş. Havlu iyice ıslanmış. Ağzında taşıdığı ıslak havluyla mutfağa koşmuş. Mutfak halısı az da olsa yanmaya devam ediyormuş. Kuki ağzındaki ıslak havluyu ateşin üzerine atmış. Havasız kalan ateş böylece hemen sönmüş. Kuki rahat bir nefes almış. Bütün kapı ve pencereleri açmış. Böylece evi havalandırmış. İçindeki korku ve telaş yerini mutluluğa bırakmış. Tam o sırada içeri Ahmet ve babası girmiş. Ahmet'in babası yerdeki gaz lambasını görünce olanları anlamış. Olamaz! Gaz lambası yere düşmüş. Onu söndürmeyi unutmuşum. Halı dayanmış. Kuki de ıslak havluyu ateşin üzerine atmış. İyi ama sen nasıl içeri girdin Kuki? Diye sormuş şaşkınlıkla. Kuki havlayarak havalandırma penceresini göstermiş. Ahmet Kuki'yi kucağına alıp ona sıkıca sarılmış. Benim canım Kuki'm, iyi ki sana bir şey olmadı. Peki ama sen bütün bunları nasıl başardın? Kuki bu sefer de havlayarak televizyonu göstermiş. Ahmet birlikte seyrettikleri haberleri hatırlamış. Seninle izlemiştik, evet. Sen çok akıllı bir köpeksin Kuki. Seninle gurur duyuyorum. Kuki sevinçle kuyruğunu sallıyormuş. Ahmet'in babası da Cookie'ye teşekkür etmek için onu patilerinden tutmuş.
Kuki aynı zamanda bir kahraman. Eğer bunları yapmasaydı evimiz zarar görebilirdi. Sen çok büyük bir iş başardın Kuki. Ertesi sabah Kuki mutlulukla uyanmış. Kendini gerçek bir kahraman gibi hissediyormuş. Her sabah olduğu gibi Ahmet'i uyandırmak için tam kulübesinden çıkacakken bir şey fark etmiş. Artık yeni bir kulübesi daha varmış. Üzerine bir de yıldız sembolü çizilmiş. Kuki çok ama çok sevinmiş. Meğerse Kuki uyurken Ahmet ve babası ona yeni bir kulübe yapmışlar. Kuki anlamış ki herkesin dış görünüşü farklı olabilirmiş. Küçük olmak kahraman olmaya asla engel değilmiş. O, aklı ve kendine güveni sayesinde tüm bunları başarmış. O günden sonra da gerçek gücün bunlar olduğunu öğrenmiş ve hiç unutmamış. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç koca elma düşmüş. Biri bu masalı yazanın, biri anlatanın, diğeri de dinleyenlerin başına.